Uyku hem günlük hayatımız için hem de fiziksel ve zihinsel hayat için önemli bir başlık malum. Burada uyku dediğimizde uykuyu getirici, uykuyu arttırıcı, bize hazırlayıcı bir anlamda, çünkü mevsim değişirken uyku düzeni de bozuluyor. Yeniden kısalan gün.
Yani beslenme uyku düzeni burada vurgulanmak istenen anladığım kadarıyla önemli Melda Hanım. Yani uykumuzu etkileyen faktörlerden birisi de ne yiyip içtiğimiz. İkincisi de ne zaman yiyip içtiğimiz. Araştırmalar bu yönde çok net ve açık sonuçlar veriyor. Mesela yağı yoğun tüketen kişiler akşam öğünlerinde ağır yemek yiyen kişiler daha kötü uyuyor. Uyku kaliteleri bozuluyor. Bunun pek çok nedeni var. Reflü ihtimalleri artıyor. O bir faktör. Metabolik faaliyet gecede devam edebiliyor. O bir faktör. Ama mesela proteini fazla tüketen kişilerin uykuları daha derin akşam öğününde. Bu nasıl oluyor? Neden oluyor? Çünkü proteinin içindeki triptofan amino asiti, yağda triptofan yani amino asit yok. Amino asitler sadece proteinlerde var. Amino asitlerden bir tanesi triptofan, uyku hormonu melatonin ham maddesi. Triptofandan hem serotonin üretiyoruz. Triptofandan aynı zamanda hem de melatonin üretiyoruz. Dolayısıyla ne kadar çok triptofan zengin olursak o kadar çok mutlu ve o kadar çok huzurlu ve uykulu olma ihtimalimiz var. Melatonin üretimi içinde, serotonin üretimi içinde şart olan bu ham madde en çok proteinde var. Tabii ki kabak çekirdeğinde de var triptofan, muzda da var triptofan, mesela kivide de var triptofan. Onun için kabak çekirdeği, muz, kivi de uyku verici besinler. Ama esas olarak protein yükü fazla olan besinleri tükettiğiniz zaman triptofan sayesinde daha iyi uyuyabiliyorsunuz. Burada vurgulamak istenen şey şu: akşamı daha erken yiyen, akşam yemekten sonra homidi gırtlak davranmayıp yatağa tok girmeyen, akşam yemeklerinde daha ziyade protein gücü yüksek gıdalar tüketip daha çok triptofan kazanan, akşam yemeğinden sonra atıştırma yapacaksa triptofan zenginlik kuru yemişlere, mesela yer fıstığı muazzam bir triptofan zenginliğine sahip. Kabak çekirdeği kadar önemli.
Kabuğuyla mı kabuksuz mu?
Yani dışındaki kabuğun triptofan açısından bir anlamı yok.
Fark ediyor mu?
Kabukta bir resveratrol var.
Hı hı.
O içindeki ana maddede protein, yani fıstıktaki protein, bitkisel proteinin içinde triptofan amino asidi bol miktarda bulunuyor. Ya da bir şey yiyecekseniz yoğurt yiyin, süt için. Anne sütünün bile çocukları uyutmasının sebebi sadece annenin sütü, anneden süt alıp karnını doyurması değil bebeğin. Sütte bulunan laktokazein dediğimiz veya Bir nevi uyku verici kazopezin, yani kimyasal ismiyle çok insanların kafası karıştırmak istemiyorum. Sütte bulunan bir maddenin veya yoğurtta bulunan bir maddenin uykuya destek olduğunu biliyoruz. Hatta bu maddeyi supplement olarak, destek olarak kapsül şeklinde falan yapıp laktodiazem gibi verenler de kullananlar da var, stresi azalttığı için.
Hep ılık süt için derler ya.
Şuraya getirmek istiyorum. Uykudan önce siz bir muzlu süt içtiğiniz zaman hem muzdaki triptofan hem sütteki triptofanı kazandığınız için biraz daha rahat uykuya geçme şansınız var.
Biraz önce kivi dediniz. Kivinin nasıl bir ilişkisi var?
Kivinin içerisinde triptofan yükü biraz fazla. Ama araştırmalara göre kivinin içerisindeki E vitamini gücünün, kivinin yüksek antioksidan gücünün de burada çok önemli bir etkisi olduğu anlaşılıyor. Net ve açık olarak elmanın çok ciddi uyku kaçırdığını, kivinin çok ciddi bir uyku desteği olduğunu biliyoruz. O yüzden akşam meyvelerinden elmayı çıkarıp kiviyi koymanıza fayda var. Kivi düşük kalorisi nedeniyle de iyi bir akşam atıştırmaları. Bir kopya daha verelim. Eğer hem uykum iyi gelsin hem de sabah daha rahat tuvalete gideyim, kabızlık problemine destek olsun diyorsanız kiviyi iyice yıkayın, bölün, kabuğuyla birlikte yiyin.
Kabuğuyla.
Bağırsağınızı çok daha rahat boşaltırsınız. Hiçbir zarar da görmezsiniz. Yeter ki iyi bir temizlik yapıp kabuğunda herhangi bir kimyasal kalıntının tüyleriyle birlikte herhangi bir kimyasal kalıntı olmadığından emin olun.
Tüylü yeriyle birlikte. Bu haftada bir yapılacak bir kür mü?
Yok, her gün yiyin, olacak, her gün hiç mahsur yok.
Her gün de sakıncası olmaz kabukla birlikte.
Yani kivi hem artık çok pahalı ülkemizde yetiştiriliyor, hem bir kivi 30 kalori. Ama kivinin C vitamini zenginliğiyle kalorisine baktığınız zaman kıyaslamak, posa zenginliğiyle K vitamini kıyaslamak, C vitamini, E vitamini zenginliğiyle kalorisi ve fiyatı kıyaslamak mümkün değil.
C vitamini değil mi? Daha fazla bu kış.